Önce lambalı olarak devremizi çalıştırıyoruz. Gücümüzü verelim. Ekrandan da görüldüğü üzere. Lambayı devreden çıkaralım. Ve time bölü divini şu an kısıyorum. 50 milisaniye kadar kısıyorum. %75. Hatta 100 milisaniye düşürdüm time bölü divini. %75 şu anda. Lamba devrede yok. Lambayı devreye alalım. Bakın şöyle görünüyor. %50'ye düşürdüm. Lambayı devreden çıkardım. Sonra %25. Lambayı devreye aldım. Ve şu an %25 PDM devrede. %100'e tekrar geri aldım. Time bölü dibini düşürdüm. 50 mikrosaniye, 20 mikrosaniye ve 10 mikrosaniye ve şu an iş yükümüz ısındı. Suyu dökerek gördüğünüz gibi ısındı. Tamam.